Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün merkezde denize sadece 150 metre uzaklıkta 4+1 full eşyalı, yukarıdan tamamen deniz manzarası olan keyifli büyük bir villa tanıtmaya geldim. Şöyle arkadaşlar, bir de köşe başı. Burası genellikle hep site geçiyor arkadaşlar. İşte kendine ayrı bahçesi olan vesaire bölünmüş. Bizimki tamamen köşe başı olduğu için müstakil girişli, tek başlı başına arkadaşlar bir bahçemiz ve villamız mevcut. Ortak havuz iki tane var. Gidip yan tarafta sağ tarafta kullanabileceğimiz iki tane ortak havuzumuz da mevcut. Şöyle başlayacağım arkadaşlar. Sahile, plaja 150 metrelik, Akbük'ün en çok sevilen soğuk su plajına ise arkadaşlar sadece 300 metre uzaklıkta. Orası kumsal plaj ama şuradan hemen bir kapıdan çıktıktan sonra bir yürüme yoluna gittikten sonra 100-150 metrede sahile varıyorsunuz. Aşağıda CarrefourSA, BİM, işte yanımızda Migros, aşağıda hemen arkadaşlar sağ tarafta yukarıda Sağlık Ocağı vesaire, bütün kurumsal marketler. Daha bitmedi. Ne kaldı başka? Migros'u saydık, işte kurumsal markete. Ha bir de şu var. Hemen sol tarafımızda 200 metre uzaklığımızda bir de pazar var arkadaşlar. Akbük'ün salı günü kurulan pazarımızda, büyük pazar tabii bu. Hemen 200 metre uzaklıkta. Yola sıfır, hemen caddeye sıfır arkadaşlar. Bütün ulaşımlı yerlere yakınsınız. Evimiz zaten köşe başı sol tarafta. 3 katlı bir bina, 4+1, bütün eşyalar sıfır arkadaşlar. Yani sıfır değil de sıfır tadında diyebilirim. Keyifli güzel bir villa. Şöyle gelelim evimizin giriş bahçesine, hemen size bahçeyi göstereceğim. Detaylı bir şekilde bütün evi girişeceğiz. Kapı girişimiz sağ tarafta. Girişten önce güzel bir pimapenle kaplamışlar. Ekstra güzel. Ama size ilk önce sol tarafı gösterdikten sonra sağ tarafa geçeceğiz. Arkadaşlar evimizin fiyatını söyleyeyim bu arada. Daha önceki fiyatı 17 milyondu. Şu anki fiyatı 15,5 milyon TL'den pazarlıkta, onun bilgisini aktarmış olalım. Şöyle güzel bir ağaçlandırma yapmışlar. Ekstra bir ışık yapmışlar arkadaşlar. Burası aslında tahminimce daha önce bence havuzlu kapatmışlar. Çünkü herkesin kendine ait köşe başı burada evlerin zaten havuzu mevcut. Ama kimisi kapatmış, tamamen bahçe yapmış. Şu ön taraftaki ev mesela arkadaşlar bize ait olan bir ev. Havuzunu da kapattık ve tamamen şöyle geniş bir bahçe kullanım alanına çevirdik. Boydan boya geçen bir peyzaj ve bahçe alanımız var arkadaşlar. Dediğim gibi burayı çok güzel bir taşla süslemişler ve güzel bir masa atmışlar. Dilerseniz ileride arkadaşlar geldikten sonra duvardan sıfır alıp bir kamelya yaptıktan sonra hemen sol tarafa veya yukarı tarafa güzel bir barbekü ekledikten sonra keyifli güzel bir bahçe olacaktır. Buradan da hemen pimapen kapıyı da açtıktan sonra arkadaşlar eve ve evin verandasına da giriş yapabiliyoruz. Gel abi şöyle, İnşallah geniş açı çekiyorsundur, güzel çekiyorsundur. Çünkü bu bahçeyi, etrafı tamamen gösterelim. Burayı gösterdik. Şöyle arkada arkadaşlar, şimdi tekrardan gideceğim. Abi sen şöyle bir göster. Koridor şeklinde. Burası çok önemli değil aslında. Kapatılıp sadece ardiye olacak. Koridor şeklinde bir alanımız var. Şöyle devam edelim.
Devam edelim. Tekrardan ön tarafa gireceğiz. Evimin girişine bakacağız. Salon gerçekten çok güzel. Yukarıdaki odayı görmelisiniz. İnanılmaz güzel denize açılan bir odamız da mevcut arkadaşlar. 4+1 diyorum. Dilerseniz 3+2 olarak da kullanabileceğiniz bir alan olduğu için arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Böyle devam eden bir de bahçe payımız mevcut. Buradaki alanımız da hemen şöyle kısa bir şekilde, kısa bir kesitle göster abi. Evin girişine geçeceğiz. Evin girişine geçeceğiz. Fiyatımız 15,5 milyon TL'den pazarlıklı. Bu fiyat 17 milyon TL'den düştü dedik. Bakın arkadaşlar, kapıyı açtık şöyle. Pimapenle yapmışlar. Şuradaki vestiyer alanını tamamen evden bağımsız yapmışlar. Çok güzel. İşte bir şöyle yapay bir çiçek koymuşlar vesaire. Süslemeler, işte dolaptır, vestiyerdir. Burası kapatmışlar. Güneşten, işte kışın, yağmurdan korumak için ekstra bir alan tamamen düşünülmüş. Ayakkabılarımızı çıkaracağız çünkü ev gerçekten de çok temiz, tertemiz, güzel bir ev arkadaşlar. Şöyle geldik. Evin girişine geldik. Bakın salon alanımıza geldik. Güzel bir salon alanımız var. Salon alanından hariç verandaya çıkış yapacağım. Orayı da kapatmışlar. Divini temiz. İşte koltuğumuz karşılıklı bakan tekli bir koltuk. Güzel bir masamız. Klimalar mevcut. Bütün aydınlatmalar mevcut. Arkadaşlar bu eşya, gördüğünüz eşya fiyatının içinde dahil bütün odalarda, yukarıda, terasta eşya hepsi mevcut. Gayet kullanışlı. Şöyle söyleyeyim, neden kullanışlı arkadaşlar? Çünkü buradaki evler daha önce, şöyle söyleyeyim aslında. Buna benzer birkaç tane site mevcut. Bunlar hep İngiliz yapımı arkadaşlar. İngilizler kendine ait ve temelden yaptığı için hem deprem açısından kullanışlı, hem deprem açısından korunaklı, hem de yaşam alanı olarak kullanışlı güzel evler. Onu söyleyeyim. Çünkü büyük, odası büyük, salonu büyük, işte ne bileyim lavabosu vesaire böyle. Güzel bir yemek masamız mevcut arkadaşlar. Ahşaptan yapılmış ve çok hoşuma gitti ve tertemiz. Bence bu arkadaşlar yıldan yıla şöyle zımpara yapıp boyarsanız bu sizi 10-15 sene götürür. Çünkü bu masaya kıyılmaz, atılmaz da arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir yemek masamız mevcut. L şeklinde gelen mutfak alanımız mevcut. Gördüğünüz gibi herhangi bir deforme, herhangi bir yıkık yok. Ha ben dolabı Serhat değiştireceğim derseniz o size kalmış ama rahatlıkla kullanabileceğiniz bir dolap alanımız da mevcut arkadaşlar. Burada bir pencere alanımız var. Yan bahçeyi görüyor vesaire. Buradaki korkuluğu tamamen açıp işte yan tarafa ben dedim ya bir barbekü, bir mangallık yaparsanız buradan tamamen dışarıya çıkmadan da dışarıdaki ahaliyle iletişiminizi sağlarsınız. Buzdolabı alanımızda mevcut arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bakın buradaki kapıyı açtık. Verandaya geçeceğiz. Ekstra bir oda görevi görüyor. Ekstra bir alan. Buraya ne yapmışlar? Bir masa koymuşlar arkadaşlar. Rahatlıkla kahvaltı yapabileceğiniz bir alanımız da mevcut. Güneşlikler, zip perdeler, her şey mevcut arkadaşlar. Yolu görebiliyorum, etrafı görebiliyorum. Abi şöyle gel buraya istiyorsan.
Bakın az önce bahsettiğim dışarıdaki kapı. Buradan da tamamen kapıyı açıp arkadaşlar verandaya çıkış yapma şansınız mevcut. Fiyatımız 15,5 milyon TL'den pazarlıklı, bu fiyat 17 milyon TL'den düştü. Şu an aynı emsali yok arkadaşlar. Köşe başı çok güzel bir villa. Metrekare açısından dersiniz, metrekareyi çok soruyorsunuz arkadaşlar. Hani alıp elimle ölçemem, net bir şey çıkaramam ama 150-160 metrekare büyüklüğünde bir villada diyebilirim. Yukarıyı sayarsak daha da büyük olabilir aslında. Burada bir de lavabo alanımız var. Ha şura var. Şöyle bir şey var. Hani burada ne değiştireceğim dersiniz arkadaşlar. Genellikle şunu tavsiye ediyorum. Hani çok eski olmasa bile evi aldıktan sonra yani lavabodur, işte ne bileyim klozettir, bunları değiştireceksiniz. Bunlar her zaman ihtiyaç çünkü titizlik konusunda. Ama evin her tarafına baktıktan sonra herhangi bir yani tadilat istemiyor. Sadece bir daha aydınlık olsun diye bir beyaz boya yaparsanız daha da keyifli hale gelecektir ev. 4+1'deki full eşyalı, denize sadece 150 metre uzaklıkta. Bakın gelin adımlayın, ölçün arkadaşlar. Bütün kurumsal marketlere 50, 100, 150, işte pazar yerine 200 böyle bir değişim de oluyor. Burada bir lavabo alanımız var, oraya geleceğim ama ilk şuradaki yatak odamıza gelelim. Geldik arkadaşlar, iki tane pencere alanımız var. Bakın yatak odamız gayet güzel. İki tane dolap sığmasına rağmen hala kullanacak yerimiz mevcut. Yatak başı burası. Şöyle güzelce bir geç abi şu tarafa. İki dolabı da gösterecek şekilde. Bakın arkadaşlar, bir hemen aşağıda ve bir de sol tarafta bir dolap alanımız mevcut. Ve bir de TV ünitesi için, TV için bir alanımız mevcut. TV'nin kendisi de var, klimanın kendisi de var. Oda gayet kullanışlı. 22 metre 25 arası değişen bir metrekare bir büyüklükte de bir oda alanımız mevcut. Burada arkadaşlar şöyle iki tane tek kişilik baza koymuşlar. Bazadan hariç ekstra bir dolap, bir de boy aynası dediğimiz bir alan yapmışlar. Gel şöyle karşıdan göster abi istiyorsan. Hemen yatakların arka tarafına da havalandırmak için bir de pencere alanımız mevcut. Burası çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir alan. Orta katta 3 oda, yukarıda bir odamız var arkadaşlar. Tek kişilik bir baza atmışlar buraya. Burada bir de TV alanımız var, dolap alanımız var. Abi şu kapıyı açamadım. Bütün anahtarları denedim, açamadım. Aslında o balkon çok güzel. Arkadaşım size net gösterebildiği kadar balkonu, etrafı göstersin ki bütün her yere hakim olun arkadaşlar. Ev güzel. Gerçekten de her odası, her katı ayrı bir detay, ayrı bir güzel bahçesi. İşte denize hemen ne dik 150 metre uzaklıkta. Burada bir de TV alanımız mevcut. Burayı böyle gösterdik. Burada bir de ortak duş lavabo alanımız da var arkadaşlar. Eski tip tabi. Duş lavabo alanlarını değiştireceksiniz arkadaşlar. Bunun detayını, bilgisini aktaralım. Fiyatımız 17 milyon TL'den 15 milyon TL'ye düştü. Bakın hol alanına, koridor alanına, merdiven alanların genişliğine bakın arkadaşlar. Detaylı bir şekilde izleyin. Videonun tamamını izleyin. Sonunda bir beğenin. Bizim yorgunluğumuz ancak öyle gider. Geldik yukarıya.
Burada ekstra bir dolap alanımız var. Termosun mevcut. Burada çamaşır gideri için ve çamaşırın kendisi var. Altta fark ettiyseniz bir bulaşık. Tahminimce bir de çamaşır makinesi mevcuttu. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Geldik buraya. Şimdi ben 4+1 dedim ya arkadaşlar. 3+2 olarak da kullanabilirsiniz. Yani ne bileyim burayı salon olarak kullanabileceğiniz bir alan, muhteşem bir alan. Bakın gerçekten de keyifli alan. Şimdi ben oturayım şöyle. Bakın arkadaşlar. Yani yaklaşık herhalde abi 35 var mı 40? Yani rahat 35-40 metrekare büyüklüğünde bir ekstra oda mı diyeyim, salon mu diyeyim, ne bileyim keyif yeri mi diyeyim. Çok güzel bir alan yapmış. Ha siz ne yapacaksınız? Bakın kışın üşümezsiniz burada. Kesinlikle cam olduğu için, güneş çekeceği için kışın üşümezsiniz. Ama yazın full klima çalışması lazım arkadaşlar. Çünkü illaki güneş geldiği için çok da cam olduğu için sıcak olacaktır. Ama burayı siz akşam açtıktan sonra ne bileyim püfür püfür her taraf iki taraf ceyran yaptıktan sonra keyifli olacaktır. Ya da muhtemelen bütün klima böyle gece boyunca açık olması lazım. Şu arka tarafı da şöyle göstereyim. Burada ekstra bir lavaboluk yapmışlar. Burada da böyle bir alanımız mevcut. Zaten zip perdeler mevcut arkadaşlar. Bütün her tarafa perde olduğu için güneşten de koruyabiliriz. Buradan her köşeden şurayı göstersene bir yakınlaştır abi. Her köşeden soğuk su plajı dediğim Akbük'ün o ünlü plajı, soğuk su plajı. Her taraftan deniz görüyor. Şimdi oradan görüyor. Gelelim buraya. Ayrıca burada bir ardiye yapmışlar. Uzaktan da gösterebilirsin. Hiç gelme. Burada da böyle bir de ardiye var. Şimdi ben balkona çıkayım. Balkondan deniz manzarasında detaylı bir şekilde göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bütün bakın doğramalar işte ne bileyim bütün sineklikler bunlar da para. Bunları da hesap edin. Yani şu an yapmaya kalksanız az buz para değil. Tamamen deniz manzarası mevcut. Bakın yol o otelin, otel var orada. Otelin arkası liman, plaj, bütün her yere yakın arkadaşlar. Bütün marketlere vesaire bizim ofisimize hemen 100 adım bize de komşu olacaksınız. Ulaş abinin oturduğu ev, ona da komşu olacaksınız. Her gün artık içip yersiniz. Öyle bir adam, keyifçi bir adam. Seviyor da gezmeyi, keyif etmeyi, ona komşu olacaksınız. Onun evi de çok güzel. Ayrıca o kendi evine 20 milyon istiyor. Benden duymuş olmayın. Ben size burayı 15 milyon, 15,5 milyondan pazarlıklı getirdim arkadaşlar. 17 milyon TL'den düşen bir fiyat. Değerlendirirsiniz. Sizin hesabınıza, kitabınıza, cebinize uyarsanız ararsınız. Tekrardan beni meşgul edersiniz. Ona göre pazarlığa otururuz. Uyarsa size alırız, tapusunu veririz. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok makbule geçer. Kendinize iyi bakın.